Merhaba arkadaşlar, biz Red Ball üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız son Red Ball üçte burada kalmıştık ve devam ediyoruz arkadaşlar. En son Red Ball'da burada kaldık. Şimdi bakalım Red Ball'da görevlerimizi hemen çek. Gerçekten ah be. Hızlı olmam gerek. Hmm. Olmadı. Hadi be. Üf. Hı, geçtim. Üf. Arkadaşlar geliyorum ya. Evet, aldım o tarafa. Şimdi zıplayacağım. Zıplayacağım. Zıpladım ve oldu. Yaptım. Attım gitti. Hı. Geçtim. Bu da basit. Geliyor. Evet. Buradayız. Hop. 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 Düş. Hop. Nasıl geçiyorum ya? Pro muyum neyim? Dur dur dur, zıplamadan. Hop. Hı. Anam gidiyor. Geçtim.
Oy. Oy gittim bir. Herhalde mevzuyu biliyorum ben. Bunu böyle gideceğiz. Buradan gelecek. Ya abi dört canım oldu işte ya. Bak bunu buradan gideceğiz. Böyle yapacağız. Çalıştır çalıştır. Geçtim. Tamam. Üç tane yıldız gerek. Üç tane yıldız gerek. Üç tane yıldız gerek. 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 Lan. Aldığıma göre şimdi geri döneyim bakayım. Oldu mu? Evet açıldı. Lan bu ne, buna böyle bir kolay bölüm mü olur? Belki yıldız vardır. Evet. Bakın. Checkpoint. Oo. Olmaz. Oo. Up. Yine olmadı.
İşte. Hayır. Hayır. Bu olmaz. Bunu kabul etmiyorum. Evet. Geç çık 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 çık. Geri git zıpla. Ve geri git zıpla. Ve geri git zıpla. Yıldızımızı aldık ama. Ya ama düştüm ya. Düştüm mapus damlarına. Öğüt veren çok oldum. Toplasana yiğit veren. Hop. Ah. Tamam tamam geri dön geri dön. Hop diye bir atlayış. Tamam tamam çok güzel bir şekilde atladım. Geri dön. Hop hop takti. Ya abicim ama ama ya ama ya ama ya. Bu Red Ball üç arkadaşlar çok sinir edilen bir oyun açıkçası. Aha geçtim lan. Daha burada bir şeyler var. Lan oy gidiyordum. <laughs> Bence aklıma bir şey geldi bak. Bu üstü boşa koymamışlar. Bunun bir olayı vardır. Ya bak ben nereden biliyorum. Dur dur. Hadi be ama öldük ya. Ama nasıl öldürürüz ya. Neyse. <coughs> Geçtim. Bastım. Oha. Aha. Bir saniye. Aa bak burada gizli yer varmış. Bak kuyruk çıktı. Hani kuyruğu indirdik. Dur. Açalım. Tamam. Kuyruğu çıkarttık ki arkadaşlar. Buradan oraya atlayabilelim. Yoksa hızlanırsak atlayamayız. Bakın. Şimdi buradan böyle. Oy gidiyordum arkadaşlar.
İlk önce bak böyle yapacağız. Hop burayı açacağız. Ondan sonra geleceğiz. Buradan böyle. Ondan sonra buna kuyruğunu açacağız. Kuyruğunu açtıktan sonra buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Ondan sonra hızlanıp patlayacağız. Da o yıldız almam. Şimdi geldiğime göre burada hayır, geri dön. Burada hayır ya. Hayır. Çok kötü, çok kötü oldu. İki canım kaldı, çok kötü. Ya oğlum bakın burayı nasıl geçiyoruz arkadaşlar ya. Oradan zıplamıyor bizim Red Ball üç ya. Hı. Geldim. Hop. Hadi bakayım. Dur dur. Dur dur. Lan dur. Hayır. Allah belanı. Evet arkadaşlar, en sonunda yapmayı başardım, yemin ediyorum. Burada bir atlayış. Çok güzel bir atladım. Bakın burada yıldız varmış. Allah'tan atlamışım. Aha. Aç kapıyı, aç aç, sonunda sonunda. Oh be. Oh be, açtı kapıyı. Kapıyı açtı, yemin ediyorum, ah kurtuldum. Kurtuldum oradan, kurtuldum. Hop. Aldım yıldızı. Hop. Yaptım. Aa bak burası arkadaşlar benim en zorlaştığım o bura. Oh git. Gittim gittim ben gittim.
Geliyorum canlar yeni. Neyse aldığımız yerden devam ediyormuş. Bir anda tırsmadım. Değil. Valla. Oy. Çok zor aynen burası arkadaşlar, ben biliyorum burayı. Acayip zor yer. Yine gittim. Çok zor. Ya abi sıraya basamadım ya. Arkadaşlar burası bir yirmi dakika sürebilir. Üf. Telefonu kıracağım ya. Arkadaşlar şimdi buraya geçemeyeceğim. Üf. Arkadaşlar buradayım. Şimdi buraya geçmem gerekiyor. Hadi. Geçtim be. Abicim bu kadar basit. Bura nere? Ananı satayım. Bura nere? Ben bilmiyorum orayı. Devam. Üstüne tutturabilsem yapacağım. Hadi. Ya ama ama ama. Öf. Ya burada üç canım kaldı bile.
Arkadaşlar altı canım vardı. Burada beş mi altı mı canım vardı. Burada toplam arkadaşlar çok canım gitti. Sokayım ben böyle bir şey yani. Canları yenile geliyorum. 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 Oyuna devam. Şimdi. Ya oldu. Sinirlenmeye başlayacağım artık. Bu ne? Ya orada zıplamıyor karakter ya. Kendi kendine buradan gidiyor ha. Aha. Yaptım. Lütfen ölmek istemiyorum be. Aa işte burada sıçıldık galiba. Aa burası çok zor. Of. Gıdıdım gıdıdım gıdıdım. Bu bölüm ne zaman bitecek ya? Bitmedi gitti. Evet aldım. Aa bir tane yıldız yokmuş. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Oyunumuz biliyorsunuz çok uzun oldu. Bakın on ikinci level'da kaldık. Bildiğiniz on birinci level arkadaşlar. Hatta bakalım. Olur olmaz aynen. on birinci level'a kadar geldik yani ikinci bölümde altıdan on birinci level'a kadar. Bu videoda sizin teşekkürler. İyi günler, iyi günler, görüşürüz. Bir. Bay bay.